Bu Tele birin yönetimini biliyorsunuz T M S F geçti. İbrahim Paşalı C E O olarak, yönetim kurulu başkanı olarak T M S F, şeyin, Tele birin başına geçti. Ertesi gün bir velvele, bir kıyamet koptu. Vay efendim, İbrahim Paşalı geldi. İlk iş ne yaptı? İlk iş Tele birin YouTube kanalını kapattı. Üstüne üstlük bir de ne yaptı? Abi adam bütün yayınları silmiş. Miş. Miş. Ufak atın da civcivler yesin derler ya. Yani bilmeden, istemeden, ne bileyim garip garip bir, bir takım ifadeler. Şimdi İbrahim Paşalı dün bir açıklama yaptı. Dedi ki arkadaşlar, bu kanalın şifresi bizde değil. Biz buraya geldik, eski çalışanlarla birlikte oturduk, konuşuyoruz. Yani şifreler de bizde değil. Bizim silme gibi bir düşüncemiz yok. Silme gibi bir imkanımız da yok. Bizde şifre yok yani. Yani şimdi mesela YouTube kanalına girecek adamın elinde şifresi yok. Ama sen sildin diyor. Vallahi silmedim. Yo, sildin. <laughs> Ya. Şimdi arkadaşlar sonra yalancının mumu yatsıya kadar yandı. Ya şöyle, ben dün İbrahim Paşalı'yı aradım. Abi yorgunum dedi, yemin ediyorum ya. Nefes alamıyorum. Çocuklarımı görmeye vaktim yok. Ya niye sildiniz bunu? Ya yok vallahi yok dedi. Biz silmedik ya dedi. Bugün yarın dedi meseleyi çözeceğiz. Bunlar silinmiş olamaz. Site kapatılmış dedi. Yani biz varınca birileri tık diye kanalı pasife almış. E çözüldü. Demek ki ya YouTube'la ya bir yerle irtibata geçildi. Şifreler alındı ve bugün bakıyoruz YouTube kanalı açık. E ne oldu? Yalancılar. Hani Paşalı YouTube kanalını silmişti? Hani bütün arşivi yok etmişti? Yalancı pehlivanlar, hadi bir özür dileyin. Yok abi. Bunlarda öyle bir erdem de yok. Bunlarda özür dileme erdemi yok. Bunlar atsınlar yalanı, öpeyim mucuk mucuk inananı. <laughs> Yani başka diyemiyorum biliyorsunuz. E şimdi bunlar böyle bir yapı abi. Bunlar da başka bir düdük.